Herkese selamlar. Twins frekans denemelerinden bir soru. Çok güzel bir geometri sorusu. Tam Ö S Y M kıvamında. Arkadaşlar bu tarz sorularda işte dönme olur, katlama olur. Burada eş değerler oluşuyor. Yani eş açılar, eş kenarlar oluşuyor. Döndürmede de, katlamalarda da bunlara e, dikkat etmek gerekiyor. Gizli ikizkenar üçgenler oluşuyor. Bunları yakaladığınız zaman taban açıları eşitlemeniz gerekiyor. Çünkü görsel hafızayı da e, hesaba katmak gerekiyor. Şimdi burada bakalım kırmızılar birbirlerine eşitmiş. Hemen eğer kırmızı kenarlar birbirlerine eşitse A şuraya K diyeyim. A K C ikizkenar üçgeninde taban açılarına eş semboller vermek istiyorum. Buraya A demek istiyorum. Burası da A oluyor. Şimdi e, üçgenlerde şu da çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bu çok değerli bir şey. Hatta şöyle derler bunlar için. İki içi topla, bir dışa zıpla. Yani şimdi mesela burada iki içi topla, bir dışa zıpla. Burası ne olacaktır? iki A ya da iki A kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Şimdi aynı şekilde A B A K. Burada da bir ne var arkadaşlar? İkizkenar üçgen var. Buna dikkat edeceksiniz. Ama ondan önce işareti değiştireyim, rengini değiştireyim. Yeşil üçgeni kullanmak bize daha kolaylık sağlayacak. Bakın şurası da ikizkenar üçgen değil mi arkadaşlar? O yüzden bunun tabanı A. O zaman buraya da ben ne diyebilirim? A diyebilirim. Şimdi yine aynı mantık. Bak bu bir dış. Kendisine komşu olmayan şu üçgenden bahsediyorum. İki iç açının toplamı eşittir. O zaman yetmiş beş eşittir A artı iki A'dan üç A eşittir yetmiş beşten. A açımızı ne bulduk arkadaşlar? yirmi beş bulduk. Evet. Rengimizi değiştiriyoruz. A B K üçgenine odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. A B K üçgenine. Çünkü şurayı iki A bulduk. Yani yirmi beş tanesinden elli. Şurayı A bulmuştuk arkadaşlar. Ama ikizkenar üçgen olacağından dolayı burada ne olacaktır? iki A olacaktır. Yani elli olacaktır. O zaman elli elli yüz. X de tepe açısıdır. yüz seksenden çıkartırsam yüzü seksen olacak. Doğru cevabımız Diyarbakır seçeneği.